Herkese Organik Zeka kanalından merhaba. Bu gece ne istediğinize karar vermek ve en kısa sürede bunu elde etmek ister misiniz? O zaman sizin için Neville Goddard'dan esinlenerek hazırladığımız bu meditasyonu dinleyin. Bu gece tam olarak istediğinizi bulun. Başkalarının ne istediği değil, sizin ne istediğiniz. Kimseden izin istemeyin. Kimsenin iznine ihtiyacınız yok. Sadece kendi izninize ihtiyacınız var. Ben ne istiyorum? Gerçek olsa nasıl hissederdiniz? Bu hissi yakalayın. Meditasyon başlayıp ilerledikçe kişisel bir gerçeğe uyanma yolculuğu ortaya çıkacak. Yol boyunca konfor alanımızın dışına bir adım atacak, olaylara yeni bir bakış açısıyla bakacak ve muhtemelen hayatın sizinle nerede örtüştüğünü bulacaksınız. Her şeyden önce sessiz bir ortamda oturun. Omuzlarınızı gevşetin. Vücudunuzu gevşetin. Ellerinizi avuç içleriniz yukarı bakacak şekilde dizinize yerleştirin. Şimdi derin bir nefes alın ve bu nefesi bütün vücudunuzu gevşeterek dışarı verin. Gözlerinizi nazikçe kapatın. Derin bir nefes alın. Dikkatinizi nefesinizde tutun. Sadece nefesinize odaklanın. Hayata uyum sağlamak, istek ve ihtiyaçlarınızı hayatın gidişatıyla maskelemek çok kolay. Fakat onu kalbinize ve ruhunuza göre şekillendirebilirsiniz. O zaman her şey daha olumlu, daha mutlu ve huzurlu olur. Şimdi nefesinizi verirken bütün stresinizi ve endişelerinizi dışarı atın. Aldığınız her nefeste daha da gevşeyin. Daha rahat hissedin. Yavaşça nefes alıp verin.
Hiç düşünmeden devam edin. Sadece nefesinize odaklanın. Benim sözlerimi dinlerken sadece nefesinize odaklanın. Kendiniz oldukça hayatın daha kolay aktığını göreceksiniz. Nefes alın. Gerçek sizi aramaya istekli olarak nefesinizi verin. Bu çok kişisel bir yolculuk. Başlamadan önce zihninizdeki her şeyin şimdilik gitmesine izin verin. Yani kendinizle ilgili sahip olduğunuz tüm inançları bırakın. Bunlar size dışarıdan söylenen sözlerden, size yüklenen inançlardan oluşuyor. Öğrendiğiniz bu şeyler sizi birey olarak tanımlamıyor. Hayattaki en içten arzularınızı kabul etmek için kendinizle ilgili olumsuz bir imajdan vazgeçmeniz gerekir. Pozitiflik yoluyla ve kendinizi konfor alanınızın dışına çıkararak her şeyi başarabilir ve hayattan istediğiniz her şeyi elde edebilirsiniz. Şimdi derin bir nefes alın. Nefesi verin. Şu anda aklınızda herhangi bir düşünce varsa boyun kaslarınızdan uçup gitmelerine izin verin. Omuzlarınızı daha da gevşetin.
Olumsuz düşünceleri tutmanıza gerek yok. Çünkü hiçbir amaca hizmet etmiyorlar. Hepsini göğsünüzden dışarı atın. Negatif enerjinin vücudunuzu terk ettiğini hissedin. Kaslarınız daha da gevşiyor, rahatlıyor. Nefesiniz daha da dinlendirici hale geliyor. Bu düşünceler bedeninizi bir bir terk ettikçe bütün vücudunuz, bütün kaslarınız rahatlar. Sırtınızı, bileklerinizi, ellerinizi ve parmaklarınızı gevşeterek sizi rahatlatmaktan alıkoyan her şeyi şimdi bırakın. Bu hissin bacaklarınıza, ayaklarınıza kadar yayılmasına izin verin. Derin bir nefes alın. Sakinlikle bu nefesi verin. Şimdi kendinizi yavaşça bu ana getirin. Başınızdan ayaklarınıza kadar bütün vücudunuzu gerin. Ve şimdi rahatlayın. Derin bir nefes alın. Avuçlarınızı bir araya getirin ve enerjiyi hissedin. Yavaşça gözlerinizi açın.
Bu meditasyonun yorum cümlesi şu şekilde: Arzumun güçlü tezahürüne minnettarım.